I've been hiding for so long. These feelings, they're not gone. Can I tell anyone? Afraid of what they'll say, so I push them away.
Selamlar arkadaşlar. Makyaj yapacağım. Dışarı çıkacağız. Nereye gideceğim? Harika bir soru. Tabii ki yine kuzenlerime gideceğim. Çok şaşırtıcı. Makyaj yapacağım. Beraber yapalım istedim. Hem de size biraz kötü bir anımdan bahsedeceğim. Diğer vlogumun nasıl silindiğini anlatmak istiyorum. Konuşamıyorum bugün. İlk kez konuşuyorum galiba, anlamadım. İlk olarak ne yaptığımı söyleyeyim bir. Şu nemlendiriciyle başladım cildime. Oraları göstermedim. Niye bilmiyorum. Sonra güneş kremi sürdüm üstüne biraz bekledikten sonra. Bu arada tırnaklarımı yeni yaptım. Çok güzel gözüküyor. Bayılıyorum. Sonra göz altlarım çok korkunç gözükmesin diye. Hala korkunç gözüküyor tam kapanmadığı için. Sizin için şu dibini gördüğüm concealer'ımdan sürdüm ve açtım. Kapatıcıyla bir başlayalım. Aynı zamanda size nasıl bu kadar kötü bir anı yaşadığımı anlatacağım. Not kullanıyorum ben kapatıcı olarak. Çok iyi. Uygun fiyatlı ve yani bayağı iyi kapatıyor. Aynamı elime alsam sorun olmaz bence. Aynam da hiç güzel gözükmüyor. İşte ne olduğunu anlatayım şimdi size. Şöyle ki çok sürdüm biraz. Olsun. Biz kızlarla yine kuzenlerimde kalmaya gitmiştik. Mükemmel. Orada vakit geçirdik. Böyle bir sürü her şeyi çektim falan. Böyle çok eğlenceli bir şey. Tamam, editledim ve 6 saat mi 7 saat mi uğraştım ona editi gece boyu. Çok güzel olmuştu. Böyle 3-4 günlük bir vlogtu. Tam 19 dakikaydı hatırlıyorum. Sonra ben onu indirmeye çalıştım. Yani ben MacBook'tan yapıyorum bu arada edit'i. Böyle yani telefondan pek yapamıyorum. Yani yapıyorum da laptop'tan daha böyle hızlı falan oluyor. Bir de telefonda çok yer yok. O yüzden hepsini laptopa atıyorum. Ondan sonra işte edit'i yaptım falan, her şey bitti. Yüklemesi kaldı sadece. Sonra edit inmedi. Laptopta yer yok diye düşündüm ben de. Ondan sonra dedim ki ben şu videoları sileyim zaten. Edit'i yaptım dedim. Benim mallık seviyesi. Edit'i yaptım zaten, gerek yok videolara dedim. Videoların hepsini sildim. Sonra birden medya yok yazdı şeyde, editlediğim kısımlarda. Uygulamaya bir girdim, medya yok yazıyor. Kalp krizi geçirdim. Böyle başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Ama yapacak bir şey yoktu yani, gitti. Sonra ben dedim ki ben daha video çekmeyeceğim. Ama çok hevesliydim bu işe, böyle çok özen veriyordum. Hani 6-7 saatimi vermiştim mesela bir edit için falan. Hoşuma gidiyordu sonucunda güzel bir iş çıkarmak. Yani bir şey güzel yapmak hoşuma gidiyor.
İşte öyle. Ondan sonra o silince dedim ki ben bir daha YouTube'a video çekmeyeceğim. Sonra motivasyonum tekrar yerine geldi ve tekrar çekmeye başladım. Bir de sınavlarım falan vardı. Onları bir atlatayım dedim. Sonra tekrar çekmeye başladım. Şimdi de makyaj yapıyorum.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Günlük makyajım böyle, bazen şuraya buğu yapıyorum. O kadar. Yapıyorum size. Şimdi birazdan çıkacağım. Üstümü giyineyim.
Arkadaşlar şimdi bowling'e geldik. Oynayacağız.
Evet Sıla Hanım. Tamam güzelsin bana özelsin çünkü.
Ay top bize gelmesin de.
Güzel
Wow.
Aa.
Belinay Hanım. Belinay Hanım çok kötü oynuyor.
Arkadaşlar bu oyunun en iyisi benim.
Keşke Belinay'a çocuk kilidi yaptırsaydım.
Ebrar bir çık.
Selam arkadaşlar. Şimdi havalimanı metrosundayız. Şimdi ne yapacağımızı size anlatayım. Takılacağız. Şevval bizi bekliyor. Biz buradan bineceğiz. Sonra Şevval binecek. Sonra havalimanına gideceğiz. Sonra dayım bizi alacak. Zeynep'lere gitmiş olacağız. Orada oturacağız. Yiyeceğiz, içeceğiz. Yarın da döneceğiz.
Ay ne yaptık? Zeynep'lere hediye aldık ama orada keşke çekseydik.
Arkadaşlar kimseye söylemeyin.
Aramızda. Zeynep'lere hediye aldık. Çok tatlı. Onlar biz şimdi Şevval'e buluştuk. Dayımın yanına gideceğiz şimdi. O bizi alacak.
Gidiyoruz.
Havaalanına gidecek. Ay konuşamıyorum. Havaalanına gideceğiz.
Ben size tercüman
O bizi alacak. Kızlar oturuyor. Arkadaşlar şimdi arabaya bindik.
Kart almayacağım. Ne alacaktım?
Zeynep'lere gidiyoruz.
Almıyor.
Bunlar ne konuşuyor?
Yine de sorsun.
Bak bak bak. Work, work, work. Arkadaşlar şimdi Zeynep'lere geldik. Bunların hepsini yiyeceğiz. <laughs> Kankamın biz bizeyiz diye yaptığı sunum. Tam olarak şu şekilde. Tüm gece burada oturacağız ve bunu... Ojelerim nasıl?
Neredeydi?
Arkadaşlar şimdi kahvaltı hazırlıyoruz şarkı eşliğinde. Yapacağımız şey kaşarlı domates ve tarifini vereceğim.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya.
Çok güzel oluyor bu arada. İlk önce domatesleri soymamız gerekiyor. Birazdan diğer adımı çekeceğiz.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Arkadaşlar Zeynep Hanım'a aldığımız şeyin tatlılığına bakın. Bakın. Oy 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 oy.
Abi.
Şimdi soyduğumuz şeyleri dilimledik ve üstüne kekik, tuz, yağ koyduk. Konuşamıyorum.
Var sanırım.
Ağzını kapatıp biraz erimesini bekleyeceğiz. Sonra üstüne kaşar ekleyeceğiz.
Bakalım. İyi izlenmiş.
Arkadaşlar şimdi soframız bu halde.
Ama durumun hali.
Bunlar dayanamayıp başladı.
Evet arkadaşlar.
Daha domatesimizi bekliyoruz.
Sen yağmurmuş. O da simitmiş.
Ne?
O da simitmiş.
Harika. Şimdi kaşar ekleyeceğim. Bu şekilde bir şey oldu. Eridi biraz.
Ay nereye
Sırayla şu şekilde kaşarları ekliyoruz. Ekleyip geliyorum. Kaşarları ekledik. Kapağını tekrar kapattık ve erimesini bekliyoruz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi Vampir Köylü oynuyoruz. Makyajsızım, kusura bakmayın.
Hadi.
Dayım çok komik oynuyor. Şimdi size onu çekeceğim.
Seçiyorum. Seçiyorum.
Değil diyorsun kesin sanki görmüş gibi
Kesin Feyza.
Ben biliyorum Feyza değil.
davranıyorsun. Bilmiyor bu arada.
Feyza eminim. Oylama başlatıyorum, Feyza diyorum.
Tamam oyluyorum.
Yok yok yok.
Ben de başlıyorum.
Kızım hayır, siz bana güvenin.
Ya bu ya.
Zeynep'i çıkaralım.
Abi ben değilim ya, ben değilim.
Amca ben değil diyorum sana. Ben yalan söylüyorum sana.
He.
He. Evet. Ben değilim diyorum. Ama
Ama o gülüş o gülüş değil.
Ay çok güzel olmuş Esma.
ben bakma gülerim ben.
Tamam ben babam diyorum. Sonucu
Mor benim
Tamam, bana oy kullanın, fark etmez.
Tamam. Sıla biz çıkmıyoruz.
Veya
Kanka ben ne alaka? Ben sadece Feyza'nın yaptığını saçma bulduğum için onu söyledim ve o yüzden beni düşünüyorsun şu an.
Ebrar ve Feyza. İlk başta hangisini başlayalım?
Evet kızlar, 100 gram yağı eritiyoruz öncelikle.
Şimdi brownie yapacağız arkadaşlar. Size de video çekiyorum.
En hızlı olur.
100 gram yağ ocağa koyduk. İyice eridikten sonra 180 gram çikolata ekleyeceğiz. Şimdi içine çikolata ekledik. Bir bizim yok. Bir de şu şevvalim <laughs> az önce oturuşunu. Evet, şimdi çikolatayla yağ karıştı.
Çok güzel görünüyor bu arada.
Diğer kapta da harcını hazırlayacağız. Kek harcını. Sonra bunları karıştıracağız. Şimdi 3 yumurta ve bir su bardağı şekeri kaba aldık. Çırpacağız. Sonra üstüne bir su bardağı un ekleyip şekerli vanilya ekleyip tekrar çırpacağız.
Evet. Ben şimdi
Şimdi soğuyan çikolata harcımızı keke yavaş yavaş ekleyerek karıştıracağız.
Bence sen karıştır.
Olmaz mı?
Evet, şöyle görünecek.
Biraz kesinti mi versen? Bir dur.
Aa!
Aa.
Evet. Böyle işte. Tamam, kapat, sonra tam karışını çekeriz.
Gittim bile.
Borcama ekliyoruz şimdi. Bizim evde huzur var.
Gayet güzel yaptık.
Evet, 170 derecede fanlı ayarda pişireceğiz.
Ay bu ne kadar zor.
Pişince tekrar açarım. Şimdi beyaz çikolata ekleyeceğiz. Bu arada bu yetmedi.
Sen başka ver. Bir kadem bekle biraz.
Biraz da bundan ekleyeceğiz. Biraz uzun sürecek ama.
Yerde cam mı açık?
Direkt düzlemesine de ekleyebilirdik.
Olsun.
Bu kadar. Bir fırına atacağız. Gel fırına atmaya çık.
Evet, fırına koyuyorum.
İçine.
Aa, bu harika bir şey.
Evet, şimdi 20 dakika falan pişecek, biz cıvık seviyoruz.
Aa, bir şey Aa, rengi gerçekten şey olmuş, açık olmuş.
Kanka. Şu şekilde.
Niye böyle rengi?
Şimdi dilimleyeceğiz.
Çünkü Devna ver.
Çünkü evet arkadaşlar, son hali. Daha cıvık olanı da var şu şekilde. Bence bu daha hoş duruyor. Böyle.
Oğlum biz böyle nasıl erkek?
Benim atışımda problem var.
Evet, hem de büyük bir problem var kanka. Bu ne? 20.
Kim bu bana?
Kaybettim.
Günaydın arkadaşlar. Bugün size kahvaltı yaparken açamadım. <clears throat> Çünkü ben çok geç uyandım. 1'de falan uyandım. O yüzden açamadım. Kızlar hazırlamıştı. Direkt inip yemek yedim. Şimdi gideceğiz eve bugün artık. Gitme vakti çok kaldık yani. Makyaj yapıyorum o yüzden. İlk önce şunu sürdüm. Şimdi kapatıcı falan süreceğim. Öyle hani eve gideceğim zaten ama kendimi güzel hissetmek için biraz makyaj geçeceğim. Siz de bunu izleyin istiyorum. Makyajı hızlandıracağım çünkü bir tane daha makyaj yapma videom vardı. Dışarı çıkarken çekmiştim. O yüzden hızlı hızlı makyajımı yapacağım. Birlikte yapalım. Sonra son halimi göstereceğim.
Evet, şimdi makyajım bitti. Zaten çok bir şey sürmedim. Eve gideceğim için allık, dudak yağı falan sürdüm. Kapatıcı rimel. Bu kadar. Şimdi size sırf video çekmek için nasıl bir tripod oluşturduğumu göstereceğim. Şuna bakar mısınız? Hep size video çekebilmek için kendime tripod almam lazım. Bak buraya sabitledim şu ikisine. Bu da yüksek olsun diye yani. Benim makyaj çantam bu şekilde. Eve gideceğiz. Kapatıyorum. Birazdan açacağım tekrardan. Şimdi gidişimiz biraz geç olduğu için kahve içeceğiz.
Ben şu an keyfi yapasım var.
Sonra gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika durun.
Neyse kızlar, üç deyince.
Şekerli kime gelirse ilk o evlenir şey yapıyoruz ve şimdi tadımlayacağız.
Bizim rutin oldu bu evde.
Aynen seçtim.
Bence benimki değil.
Bence benimki de değil.
Bismillah. Benim. Allah çarpsın benim.
Ay benim değil ya. Yine evde kaldım kız.
Şekerli kahve bile bir zevk verdi ya.
Arkadaşlar şimdi nasıl eve gideceğiz onu düşünüyoruz. Çünkü kar başladı. Korkmak. Arkadaşlar kar bayağı hızlandı.
Geldi, kar şu anda yağıyor.
Umarım eve gidebiliriz. Bayağı yağıyor.
Bunu çekmem.
Arkadaşlar şimdi fena kar yağıyor. Arabayı... Ay ben de şuraya geçeyim.
Gitseydin ya. Dayı git.
Arkadaşlar Ebrar'ı bırakıyorduk.
Pardon, sen burada mıydın ya?
Şimdi gideceğiz metroyla.
Sıla koydum şey.
Arkadaşlar
Bizi çeksene.
gitmeye çalışıyoruz. Bunlar da doymaya çalışıyor burada.
Bilsen şimdi neredeyim çılgın geceler.
Bizim sefalet. Bu havada Converse giyen tek kişiyim galiba. Converse. Arkadaşlar şimdi çok güzel kar yağıyor.
Havalanına geliyoruz.
Havaalanındayız. Metroya binip evimize gideceğiz. Şarkımı başlatacağım ve gideceğim. O kadar soğuk ki ağzımdan duman çıkıyordu az önce. Öyle.
İşte bizi de havalanına bıraktı.
Eve gideceğiz. Arkadaşlar zor şartlar altında mahalleme geldim. Kayıyordum. Converse çok kayıyor. Converse'le karda yürümeye çalışıyorum. Bu arada kızlar gitti, yanıma ablam eklendi. <laughs> Şuna bakın.
Ya beni çekme.
Agları ıslanmış. Kız bu ne? Ben ne yapacağım ya? Gel gel tutunalım.
Ayağım vıcık vıcık. <laughs> Neyse ben size eve gidince açacağım. Eve geldim sonunda. Makyajım falan akmış. O kadar kötü bir haldeyim ki. Az önce şurada rimel vardı, sildim. Bakın. Makyajımı çıkartacağım. Size belki çekerim, emin değilim. Makyajımı çıkartacağım. Pijamalarımı giydim şu şekilde. Makyajımı çıkartıp yatacağım, dinleneceğim. Sonra da akşam duş alırım. Öyle. Arkadaşlar şimdi banyoya geldim. Makyajımı temizleyeceğim. Ay pamuğumu aldım, geldim. Ben yüzüm için şu kare olanları kullanıyorum. Kamera biraz aşağıda, kusura bakmayın. Şunları kullanıyorum. Bu da yüz temizleme, makyaj temizleme suyu. İki pamuğa böyle döküyorum. Sonra gözümde birkaç dakika bekletip siliyorum. Sonra tüm yüzümü siliyorum. Üstüne de şu jelle yıkıyorum. Şimdi makyajımı önce böyle sileyim. Geleyim. Makyaj temizleme suyuyla iyice sildim. Gösterdiğim jelle yıkayacağım. İlk önce yüzümü ıslatarak başlıyorum. Sonra şimdi rahat etmediği için, temiz hissetmediğim için bir de jelle üstünden geçiyorum, yıkıyorum. Yüzümü yıkayıp geliyorum. Şimdi cildimi yıkadım, kuruladım. Normalde Celenes'in toniğini kullanıyorum. Bunu duştan sonra yüzüme uyguluyordum. Ve toniğim bitti, o yüzden tonik olarak glikolik asit geçeceğim. Zaten birkaç gündür sürmemiştim. Haftada 2-3 kez sürüyorum. Sürdükten sonra biraz bekliyorum çünkü asit olduğu için direkt nemlendirici sürmüyorum. Zarar. Birkaç dakika bekleyip nemlendiricimi süreceğim. O zaman açacağım bir dakika. 2-3 dakika bekledim. Şimdi VPI'nin bu nemlendiricisini süreceğim cildime. Güzel aslında yapısı ama güneş kremini, yani VPI'nin kendi güneş kremini üstüne sürdüğümde ikisinden biri yapıyor bunu bilmiyorum. Soyuluyor. Yani hangisi yapıyor bilmiyorum ama nemlendirici güzel bence. Yani yapısı çok güzel. Şöyle ben boynuma da geçiyorum. Kalanını elime süreyim. Ben cildimi bu şekilde temizliyorum. Bak benim neden burada bilmiyorum. Burada kalmış. Şimdi vlogum bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Birazdan edit yapacağım. Sonra dizi falan izlerim. Evde duracağım öyle. Birkaç gün evde durmak istiyorum artık. Çok dışarıdaydım. Böyle. Umarım beğenirsiniz. Bu şekilde kapatmak istemezdim. Çok kötü gözüküyorum. <laughs> Ama böyle oldu bu sefer. Umarım videoyu beğenirsiniz.